Geçen bir tanesi diyor ki, abi diyor yayında diyor nefesim bile duyuluyor diyor. Ben de nefes alıyorum demek ki dedim. Nefes almasak nefesimiz duyulmaz. Zaten nefes almasak yayın da yapmayız değil mi? Bugün hem yemek yiyelim hem de yayın yapalım. Neticede bayram. Tatil. Zaten herkes evinde et yiyor. Ki herkes evinde et yiyor. Ben tavuk yiyorum. <laughs> Evet. Ne demişler? El gider Mersin'e, varol kısa gider tersine. Herkes evinde şu anda et yiyor. Ben ne yiyorum? Tavuk. Çünkü kurban eti hemen yenmez. Zaten kurban etini dağıtmak lazım. Dağıtamıyorsak kavurma yapacağız, köfte yapacağız, değil mi? Bak ezan okunuyor. O yüzden de biz bugün tavuk eti yiyoruz. Biz bugün Samsun'da tavuk eti yiyoruz ama İstanbul'da da sağ olsun bizim için etimizi köfte yapan, kavurmaya çeviren güzel insanlar var. Bizim memlekete Kurban Bayramı gelmemiş. Kimse kurban kesmemiş. Kimse et vermedi. Ama sağ olsun Hatice dedi ki, liderim, liderim ben sizin için kurban eti topladım dedi. İstanbul'a gittiğimizde yiyeceğiz. Şöyle ekip olarak Bir kahvaltı düzenleriz. Kavurmaları, köfteleri gömeriz. Şimdi dilerseniz bir bakalım. Kimler nerelerden yayınlarımıza katılmış. Köy yerinde elinizi gazeteye silersiniz biliyorsunuz değil mi? Peçete yok. O yüzden de gözlüğü de şöyle takarsınız. Aha da böyle, aha da şöyle. Hı. Evet, şimdi hemen ilk sıraya bakalım. Ee, Burcu Hiç Yılmaz İstanbul Kartal, Melek Ankara, Zuhal Kağıthane İstanbul, Burcu Hiç Yılmazlar'da afiyet olsun demiş. Hatice Albayrak afiyet olsun demiş. Mediha İstanbul Kartal'dan iyi yayınlar demiş. Siz şöyle iştahlı yiyince acıkıyorum demiş. Helal olsun liderim demiş. Evet, helali hoş olsun. O zaman e, siz de yiyin. Acıktıysanız siz de yiyeceksiniz Hatice Hanım. Yemek lazım, değil mi? Yani işte tabii bugün tavuk. Şimdi bugün neden yemek yiyerek açtık? Kurban etlerini hemen yemeyin diye. Çünkü kurban eti taze bir et olduğu için bizim gibi yaşlı insanların midesini yorar. O yüzden de kendinizi yormamanız lazım. Hele benim gibi altmış beş yaşına geldiyseniz vay halinize. Bir diğer taraftan da <clears throat> doktorların tavsiyesi en az otuz defa çiğneyin. Çiğneyebildiğiniz kadar çiğneyin. Fakat nasıl çiğnenecek otuz defa ya? Ben diyeceğim sen yaşlısın Hatice. bir, iki, üç. Löp yutuyoruz. Hata bu. Üç defa da yutuyoruz. Valla bugün mahsusdan yemek yaparken milleti de çağırdım. Nasılsa gelemezler Samsun'a diye. on beşten biraz büyük gibisin ya. on altı varsın gibi geldi bana.
Ben şu an altmış beş yaşındayım. Ama gelecek doksan düşünüyorum. Yeter, çok yedik. Kafi. Mideyi de fazla zorlamayın. Mümkün olduğu kadar az yiyin. Bak S iki G P R O diyor ki abi sen doksan yaşına kadar yaşayacaksın. İnşallah diyor ben de şahitliğini yapacağım diyor. Bu da güzel bir şey değil mi? Evet. Siz şimdi iki dakika bekleyin, ben şu elimi yıkayayım geleyim. Değil mi? Temiz temiz yayın yapalım. Çayınızı çorbanızı da koydunuz. Değil mi? Valla ben yemek yaparken bir taraftan da çayı demlediğim için hiçbir sıkıntım yok. Ah, geldim. Evet. Şimdi bugün konu yaşlardan açıldı. Yaşlardan bahsedelim. Şimdi içimizdeki en genç ve en çok yaş almış kim var? Bakalım şöyle. Liderim kırk yaşında demiş. Abi kaç yaşındasın? Evet. Annesini seven like atsın demiş. Annesini seven alkış emoji atsın. Evet. Çok pis gaza getiriyor S iki P üç. S iki Pro çok fena gaza getiriyor. Evet. Ezan okunuyor. Allah kabul etsin. Evet. Ne kadar güzel bir şey değil mi ama? Yani e, bir yaşında bile olabilmek çok güzel bir şey. Bu arada kimler yayında bakayım? Niçin? Ya bu var ya, YouTube benle puşluk yapıyor bak. Ben gerçekten inandım. Şu anda yayında en az altı yedi kişiyiz. Ama benim ekranımda bir gösteriyor. Bir kere sadece S iki Pro var bir. Hatice var iki. Bak kalpler geliyor şimdi S iki Pro. Bak Zuhal üç. Bak üç kişi olduk.
Kız Kevser sen neredesin? La Kel Kevser neredesin? Demek ki hakikaten de Burcu da mı kaçmış? Burcu nerede? Aha Burcu da geldi. dört. Ha S iki Pro mu kaçtı? Güzel. Ben de iki gösteriyorum. Şimdi bugün tabii bayram. Fazla zorlamayacağız. Ee, fazla bir şey konuşmayacağız ama hakikaten yemekle açmamızın bir sebebi vardı. Zaten yemek biterken açtım ki o sebebi anlatmak istedim. Lütfen can kulağıyla dinleyin. Ee, özellikle şu anki kurban etini bu kadar çok asılmayın. Birazcık bekletin. Acele etmeyin. Yani e, özellikle kurban kesildikten sonra hemen etini kavurup yemeye çalışıyorlar. Sonra da akşamları ah midem ah midem, ah mübarek hayvan acaba şiş miydi? Baya... Ya saçma sapan konuşuluyor, tamam mı? Yani böyle şeyler yapmanıza gerek yok. Netice itibariyle birazcık hayvanın etini bekleteceksiniz. Hatta mümkünse atın dondurucuya, dursun. Daha sonraki zamanlarda yersiniz. Ama tabii kurban etinin evde ne kadar bekletilmesi doğrudur, o da ayrı bir gerçek. Çünkü bugün televizyonlarda veriyor. E, maşallah yeterince kurban kesilmiş ama vatandaşlara veren yokmuş. Yani şu anki vatandaşlar diyor ki biz kurban eti almadık. Yani o biraz sıkıntı. Paylaşın. Yani bu kurban etinde Allah rızası için kesiyorsunuz. O etin size dönüş veyahut da kalış miktarını yapmayın. Hani şöyle e, diyorlar ya, bir yıl yedik. Öyle bir bir de adam marifet gibi anlatıyor ya. Ya öyle bir kurban kestik ki kardeşim etini bir yıl yedik. Bir yıl kurban eti yenmez. Sevabını geri aldılar. Kestiğin kurbanın üçte birini dışarıdaki yabancılara, üçte birini yakın çevrene, üçte birini kendine ayıracaksın. Bu kadar. Alanlar onu kavurma yapsın, buzluklarına koysunlar. Etleri minik minik küçük paketlere koysunlar, buzluklara koysunlar ve e, aylık istihkaklarını kullansınlar. İster üç ay kullansınlar, ister beş ay. Çünkü derin dondurucuda üç dört ay ete bir şey olmaz. O yüzden de e, bugünkü yayınımızı yemekle açtık. Ben açıkçası kurbanımızı kestik. Allah kabul ederse inşallah. E, etin tamamını Hatice yedi. <laughs> Etin tamamını Hatice yedi. E, ben bile daha yemedim. E, O yüzden de tavuk eti yedik bugün. E demek ki biz kurbanı kesip insanlara dağıtan bir şahıs olarak yemiyorsak, insanlara da örnek olduysak ne mutlu bize diyoruz değerli dostlarım. Şimdi bayram tabii, herkes seyahatte, ziyarette, gezmede ama ben Viki ailemi çok özledim. O yüzden de dedim ki şöyle bir yayın açalım. Viki ailesinin güzel insanlarını bir görelim. Bayramları nasıl geçmiş bir duyalım. Şimdi ilk sırada Hatice Albayrak'a soralım. Bayram günlerin nasıl geçiyor, ne yaptın? Şimdi Hatice şey demiş. İlk gün liderim etini peşine koştum. İkinci gün liderim etini kavurma yaptım. Üçüncü gün liderim etini parça parça ettim. <laughs> Kadına bütün işi ben gördüm. Abo demiş Hatice. Abo. Ya bu P U B G Mobil var ya, bütün çocukları perişan etti ya. Bu oyun var ya, gerçekten de yani bu oyunda maalesef ki paralar da dönüyormuş galiba bildiğim kadarıyla. Yani nereden kurtulacağımız, nereden kurtaracağımızı çocuklarımızı şaşırdık. Allah yardımcımız olsun ya. Bizim dönemde güzelmiş. Ne bilgisayar vardı, ne cep telefonu, ne bir şey. Oh mis gibi geldi gitti yani. Evet evet diyor. Bu mudur yani? Tüh, Allah seni kahretmesin. İnsan liderini böyle toplum içinde rezil eder mi? He? Ne demek liderim estağfurullah diyeceksin. Ya vallahi billahi yani. Aa, mesela İstanbul'da bunu yaşamadık ama burada çocuklar kapıyı çaldı, elimizi öptü ve bizden bahşiş, şeker, kolonya aldı. Bu çok hoşuma gitti. İstanbul'da artık bu gelenek bitti. Pek öyle İstanbul'da hani çocukları kapıyı çalıp eli öpüp bahşiş veren bir arkadaşımız var mı hiç yayınımızda? Çocuklar kapıyı çaldı, açtım. Bayramın kutlu olsun abi dediler. Çocuğun bir tanesi saçlarınız ne kadar güzel dedi. Vay amca dedi, gerçek mi onlar? Dedim gerçek paşam. Hakikaten saçlarım bu kadar dikkat mi çekiyor bilmiyorum. Benim hiç dikkatimi çekmiyor ama insanların inanılmaz dikkatini çekiyor yani. Köftesi kavurması bugün de gezdim. Yok liderim büyük zevkle demiş, keyifle. Teşekkür ediyorum. O zaman Hatice diyor ki liderim etini kovaladıktan sonra diyor, köftesini kavurmasını yaptıktan sonra bugün de gezdim diyor. Teşekkür ederiz. Hemen ikinci sırada Burcu Hiç Yılmazlara soruyoruz.
Burcucuğum sen ne yaptın bakalım? Neler yaptın, neler ettin? Bir de seni anlatalım. Liderin gelin de sizin elinizi öpelim. Ben e, el öpmeye ve el öptürmeye biraz karşı bir adamım. E, bence ama tabii bu bir saygı göstergesi. Büyüklerin elleri öpülür deniyor. Hatta bugünlerde başkanlar hep el öpüyor. Farkındaysanız fotoğraf veriyor. Ama benim öyle bir fotoğraf vermek gibi bir e, vasfım olmadığı için çok da el öpüp el öptürme taraftarı bir adam değilim arkadaşlar. Vallahi bizim kapıya geliyor, bahşiş veriyoruz. Bravo Hatice bugün level. Burcu Hiç Yılmazlar kaçmış yayından. Hemen ardından Zuhal Taşkın. Zuhal Taşkın ne yaptın? Nasıl geçiyor bayram günleri? Hemen Zuhal Taşkın'a soralım. Vicky Melek de gitmiş. Zuhal Taşkın'da sıra. Bakalım Zuhal neler yapmış. Zuhal de bildiğim kadarıyla bugün gezmeye gidiyor. Memleketine doğru yola çıkacak. Ya Burcu ya, hep geç kalıyorsun. Bahşiş alacağız da. He, sen bana İBAN ver, ben öptürmeden bahşişini atayım bari. Ne yapayım? Ya ne kadar terbiyesizsin. Bir de demiyorsunuz ki ya şu liderimize bahşiş gönderelim. Bir bahşiş verelim. Liderimiz de bak tavuk eti yiyor. Adamcağız gitsin kendine kofta alsın. Usçuk alsın. Yok. Evet, ilçe başkanlıklarında bayramlar var, varmış ama Burcu yatıp uyumuş. İlçe başkanlıklarına gitmemiş. Ondan sonra Zuhal de uyuyor. O da gitmiş. Başka sırada kim var? Gülsem Derbeder. Senin nasıl geçti bayramın Gülsem? Bakalım Gülsem Derbeder ne yapmış? Bir de onu öğrenelim değil mi? Tamam tamam. El öptüreceğiz tamam. Oraya gittim. Yarın da gidiyorum. Gülsem de gitmiş. O zaman sırada Mediha. Mediha, e, sen ne yaptın bugün? Masal Bahçe'de kitap fuarını açtın mı? Bu nasıl paylaşılıyor acaba? Bu ne diyor acaba, değil mi? Burada artı diyor. Anket başlat. Yok. Burada ne diyor? Paylaş. Paylaştık.